Kardeşlerim, erkek ve kadınlar için fuhşiyat, menhiyat, medeniyet değil, haramiyettir. İslam dini insanları ilahi değerlere götürürken sosyal değerlerle de bütünleştirmeyi ihmal etmemiştir. Dolayısıyla Hz. Muhammed Aleyhisselam Mekke'den Yesrib'e hicret edince İslam devletinin temellerini inşa etmeye başlıyor. Bir devlet düzenine geçilirken o devlet düzeninin ilk başkenti Yesrib olan kelimeyi, o ismi bir yana bırakıyor. Yerine aydınlanmış insanların şehri anlamına gelen Medine-i Münevvere ismini benimsiyor.